Evet, 101 soruda YGS kaldığı yerden devam ediyor tüm hızıyla ve ben gene soruların %90'ını çözemiyorum.
Evet. <laughs> Aşağıdaki cümlenin hangisinde ögelerin ayrılmasında yanlışlık yapılmıştır?
Buyurun hocam.
Şuna sinir oldum, attım.
Tamam.
<laughs> Öge artık öge diye veriyor bize ÖSYM.
Öge. Ama TDK'da her ikisi de vardı değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum ben?
Artık öge.
Artık ögeye mi dönüştü?
Artık öge. Yani öğe yazım yanlışı olarak kabul edilecek.
Evet.
Aşağıdaki cümlenin hangisinde ögelerin ayrılmasında yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. İlerlediğiniz bu yol asla sizi doğruya ulaştırmaz. Hocam bunu yazdırabilir misiniz?
Ulaştırmaz yüklem.
Peki.
Bu kadar. <laughs>
<laughs> Kapatın.
Şimdi ne ulaştırmaz? İlerlediğimiz bu yol. Belirtisiz nesne. Özne mi?
Şöyle bir kuralımız vardı ya bizim.
Yüklemli özne mi ilk önce?
Önce neyi soracaktık?
Özne.
Özneyi.
Ne ulaştırmaz? İlerlediğiniz bu yol özne.
Tamam. Siz bu bölümlere dikkat etmeyin.
Ben hep bunları
Belki bu yanlıştır yani.
Öyle mi? Ha tamam.
Çünkü yanlış arıyoruz ya.
Nereye ulaştırmaz? Doğruya. Dolaylı tümleç.
Tamam.
Siz de benim ayırdığım şekle bakmayın, belki yanlıştır.
<laughs>
Ne zaman ulaştırmaz? Asla.
Evet.
Bu ne?
Yani nasıl ulaştırmaz?
Zarf tümleci.
Zarf tümleci.
Kimi ulaştırmaz? Sizi. Belirtili nesne.
Bravo. Nesne.
Süper ayırdım yalnız.
Doğru ya. Gerçekten doğru.
Özgüvenimi kaybediyorum ben <laughs> yavaş yavaş Türkçe'de. Ondan kaynaklanıyor.
Ya ben hemen müdahale ediyorum olaya. O zaman bunda yanlışlık yok gibi.
Tamam. Yok.
Ayakta ölmek dizüstü yaşamaktan daha çok onur vericidir.
Onur vericidir yüklem.
Peki.
Nedir onur verici olan? Ayakta ölmek. Özne. Nasıl? Bir dakika. Neyden daha çok? Bu ne ya? Ben bunu ayıramadım.
Değil mi? Burada bir bekleyelim bence bunu. Biraz sonra yine bakalım.
<laughs> Neyden dizüstü yaşamaktan bu olmadı. Tartışırlar yüklem.
Kim tartışır?
Akıllı olanlar Raşit Maşit. Biz kenardan izleriz böyle. Neyi tartışırlar? Her türlü fikri belirtili nesne.
Evet. Nesne yani.
Olmaz. Belirtili olduğunu da söyleyeyim.
<laughs>
Nasıl tartışırlar? Çok yönlü zarf tümleci.
Güzel. Evet.
Bilemeyiz yüklem, bilmeyiz. Neyi? Kim bilmez? Biz bilmeyiz. Biz.
Hocam şöyle bir öğrencilerimize hemen burada şey yapalım. Cümlenin tamamını önce bir okumamız lazım değil mi?
Tamam.
Böyle çözmesinler yani.
Hepimiz hayatın kısalığından söz edip de boş geçen zamanımızı nasıl kullanacağımızı bilemeyiz.
<laughs> Şimdi daha güzel çözersiniz.
Evet, bilemeyiz yüklem.
Bilmeyiz.
Bilmeyiz.
Kim?
Biz, hepimiz özne.
Tamam.
Neyi bilemeyiz? Bilmeyiz. Hayatın kısalığından söz edip de boş geçen zamanı nasıl kullanacağımızı.
Doğru.
Nesne diyelim, belirtili nesne.
Evet. Şimdi son kısımdayız.
Sanatçı asıl bakış açısını bulanların her birine göre oluşturabilir.
Bunların her birine göre
Bunların her birine göre oluşturabilir. Oluşturabilir yüklem.
oluşturabilir yüklem.
Kim? Sanatçı özne. Neyi oluşturabilir? Asıl bakış açısını oluşturabilir? Bu nesne diyeceğim.
Peki. Tamam.
Nasıl oluşturulabilir? Neye göre oluşturabilir?
Neye göre diye bir sorumuz var mı?
Bilmiyorum. Şu anda uydurdum ama.
<laughs> Soruyorum.
<laughs>
E göre mesela. Edat göre mi?
Ya bana kalsa ben direkt zarf derim. Ben bulamadıklarıma zarf diyorum artık.
Peki.
Tutuyor da genelde yani. Düşün.
Nasıl oluşturabilir? Bunların her birine göre oluşturulabilir. Değil mi? Bunların her biri.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey.
Ha bunu nasıl oluşturabilir?
Nasıl olacak?
Doğru. Nasıl?
Bunların her birine zarf tümleci ama şöyle şıklarda edat tümleci de yer alabilir ama çoğu kaynak edat tümlecini zarf tümlecinin içinde alıyor arkadaşlar.
Bak tutacakmış zarf deseymişim ama.
Yani ikisini de kabul edebilirsiniz çözdüğünüz testteki şıklara göre. Peki şimdi B şıkkına tekrar gelelim. Ayakta ölmek dizüstü yaşamaktan. Burada sanki ayıramıyorum değil mi? Yani şöyle
Evet. İkisi beraber.
ayakta ölmek dizüstü yaşamaktan daha çok evet.
Bir kalıp gibi.
Çünkü ikisinde de bakın zaten isim fiiller var. Şöyle saçma şey, onur verici olan ne? Onur verici olan ne? Ayakta ölmek mi? Hayır.
Hayır.
Daha onur verici olan ne biliyor musunuz?
Ayakta ölmek dizüstü yaşamaktan doğru.
Ayakta ölmek dizüstü yaşamaktan. İşte o yüzden cümlenin tamamını her zaman için okumamız daha. O zaman peki nasıl onur verici? Nasıl?
Daha çok.
Daha çok. O zaman bu zarf demek ki şuradaki olmaması lazımmış.
Peki.
Bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisine yer verilmemiştir diye sormuş. Bazı insanlar da yüzlerine iyilikten bir maske takarlar.
Takarlar yüklem.
Tamam.
Maske takarlar diyebilir miyim? Hayır. Nesne olacak. Yüklem.
Peki.
Kimler? Bazı insanlar.
Evet.
Özne. Ne takarlar? Maske takarlar.
Peki.
Nesne. Yüzlerine iyilikten. Nasıl maske? İyilikten maske. Buna zarf diyebilir miyim?
Tamam.
Nereye takarlar? Yüzlerine dolaylı tümleç. Bence hepsini buldum vallahi.
Peki hepsini buldunuz siz. <laughs> Sanki.
<laughs> İyilikten bir maske. Şunu herhalde şey yapabilirim.
Bir ne oldu bir?
İyilikten bir sayı sıfatı.
Biri ne yapalım?
Sayı sıfatı.
Ama cümlenin ögesin değil mi bu yani?
Peki iyilikten bir maskeyi şey yapalım mı? Ya da maske takarları mı yükleyelim yapalım?
Şimdi şöyle, siz maske, bu iyilik nasıl bir maske takarlar? Bakın nasıl maske demiyorum. Nasıl bir maske takarlar? Nasıl bir maske takarlar?
Yüklem o mu?
İyilikten bir maske takarlar. O zaman benim burada neye ihtiyacım, neye yer verilmemiştir?
Hı hı. Nesnemiz yok.
Nesneye.
Maske takmak zaten böyle kalıp gibi gözüktü aslında gözüme de.
Ha bir de şöyle hani buradaki şey şu, iyi bir maske deseydi belki bunu ayıracağım ama buradaki olay şu, iyilikten maske takmak var.
Ha bir maske takmak. Bir maske takmak olduğu gibi bir kalıp olarak.
Evet yani konu. Aynen, aynen. Çünkü burada bir sıfat alması var.
Tamam.
O yüzden diyorum ya cümlenin tamamını hani vurgulayarak okumak çok etkilidir.
Peki.
Gördüğünüz gibi bir tane çok iyi yapan, bir tane batıran öğrenci örneği var burada arkadaşlar.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah.
Kıyaslamayı iyi yapın.
Peki sırasıyla verilmiştir diyor cümlenin ögeleri. Dili yozlaştıranların önce kendilerini yozlaştırdıklarını burada apaçık söylemeliyim. Söylemeliyim yüklem kim? Ben söylemeliyim. Özneyi buldum.
Hı hı.
Şimdi nesne var mı? Neyi söylemeliyim ben? Ben neyi söylemeliyim? Dili yozlaştıranların önce kendilerini yozlaştırdıklarını söylemeliyim. Nerede?
Burada.
Burada söylemeliyim.
Dolaylı tümleç.
Peki nasıl söylemeliyim?
Apaçık.
Apaçık söylemeliyim.
Siz ne güzel isabetli sorular soruyorsunuz. Ben niye böyle sorular soramıyorum?
Yani <laughs> şu kuralı unutmazsam eğer hiçbir sıkıntı yaşamayacağım.
Çalışmam lazım. Evet, ben birçok zaman özneyi nesneye karıştırıyorum.
Çünkü önce sırasını takip edip sorduğum zaman hiç sıkıntı çıkmayacak. Peki yukarıdaki dizelerde aşağıdaki ögelerden hangisine yer verilmemiştir diye sormuş. ÖSYM'nin en sevdiği soru tarzları bunlar son yıllarda. Dörtlükler ya da dizeler özellikle arasından bulmak. Yöntemimiz şudur. Düz cümleyi çevirerek de yapabiliriz ama çok iyi olduğumuzu düşünüyorsak şu haliyle de yapabiliriz. Gitmiş kaybolmuşuz dün bugün. Rüya sona ermeden şafakta. Yani bu cümle şöyle aslında.
Yani
Rüya sona ermeden şafakta dün bugün gitmiş kaybolmuşuz aslında bu cümle.
gitmiş. Tamam o zaman. Gitmiş kaybolmuşuz yüklem. Olur mu?
Olur mu? Olursa olur, <laughs> bakacağız.
Kim? Biz özne.
Tamam.
Özne yok burada.
<laughs>
<laughs> Yani burada yok ya, bu gizli özne özne mi sayılıyor?
Öznesi var ya, öznesiz cümle.
Ama işte burada yok ya, biz diye yazmamış.
Ama gerçek özne olarak kabul ediyoruz ya.
Tamam.
Yazsak da yazmasak da.
Tamam. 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 Ne zaman gitmişiz? Rüya sona ermeden. Zarf.
Evet, güzel.
Nerede kaybolmuşuz ya da gitmişiz? Şafakta. Bu vakit mi? Rüya sona ermeden şafakta mı zarf tümleci acaba? Ne zaman? Şafakta rüya sona ermeden. Ha, dün bugün şafakta kaybolmuşuz. Dolayısıyla bu nerede sorusunun cevabı dolaylı tümleç.
Hı hı. Güzel.
Bu da ne zaman?
Evet.
Bu da zarf tümleci.
O zaman ne yok burada hocam?
Nesne yok. Ben nesne bulamadım.
Nesne yok. Bravo.
Doğru mu?
Doğru.
Çok şükür.
Yan cümlecik zarf tümleci görevinde kullanılmamıştır ama yan cümleciğin ne olduğunu hatırlamam lazım benim. Bir kere şöyle bilmeliyim ki fiilimsilerin olduğu yeri bulduktan sonra çat diye çiziyorum. O benim yan cümlemdir. Bakalım hocalara geldik ders sitemizde ders dinlemek çok önemliydi.
Hı hı.
Dinlemek, mayışmak, mak, mek yani isim fiildi. O zaman burada yan cümlem var. Çalıştığında ve dikkatli dinlediğinde, çalıştığında dikkatli dinlediğinde yapabileceğini biliyordu. Ders dinleyip soru çözdüğünde <laughs>
Bütün çekimleri bana sattı ya. O yüzden kıl oluyorum ona.
soru çözdüğünde daha iyi net yapıyordu. Konuyu anlamadan Çözmeyeceğini anlamıştı. Ders dinledikten sonra soru çözerek konuyu pekiştirmelisiniz. Benim bu ayırdıklarım ne? Tekrar söyleyeyim. Ben buradaki fiilimsilerini buldum. Fiilimsilerden sonra çizdim. Bunlar benim yan cümleciğimdir. Bunları yapmaz isem soruyu çözemem. Çünkü soruda diyor ki bana yan cümlecik zarf tümleci görevinde kullanılmamıştır diyor.
Hı hı.
Peki şimdi E seçeneğinden bakıyorum. Ders dinledikten sonra soru çözerek konuyu pekiştirmelisiniz. Pekiştirmelisiniz yüklem. Kim? Siz. Neyi? Konuyu. Nasıl?
Nasıl?
Ders dinledikten sonra soru çözerek, yani buranın dikkat edersem zarf tümleci.
Doğru.
Bir de bir yöntemim daha var. Ama onu en son saklayacağım. Vurucu olan kısmı tek basit bir şekilde çözmenizi sağlayacak. Konuyu anlamadan çözemeyeceğini anlamıştı. Anlamıştı yüklem.
Yüklem.
Kim? O. Neyi anlamıştı? Çözemeyeceğini. Nasıl? Konuyu anlamadan. Bakın yine ben buldum burada zarf tümleci olan bir <coughs> yan cümlecik. Ders dinleyip soru çözdüğünde daha iyi net yapıyordu. Net yapmak.
Yüklem.
Yapıyordu. Ne yapıyordu? Daha iyi. Bu böyle yüklem. Peki kim? O.
O.
Ne yapıyordu? Yok cevabım. Yani nesnem yok burada. Nasıl diyelim daha iyi. Peki ne zaman? Soru çözdüğünde zarf tümleci. Nasıl ders neyi? Bakın bütün hepsi zarf tümleci.
Hı hı.
Çalıştığında ve dikkatli dinlediğinde yapabileceğini biliyordu. Biliyordu yüklem. Kim? O. Neyi biliyordu? Yapabileceğini biliyordu. Nesne. Ne zaman? Çalıştığında ve dikkatli dinlediğinde.
Ve dikkatli dinle.
Bakın iki tane var. Hepsi zarf tümleci. Peki. Hocalara geldik dersimizde ders dinlemek çok önemliydi. Çok önemliydi yüklem. Peki çok önemli olan neydi? Hocalara gelen dersimi ders dinlemek özne. Yanıtım A. Ben eğer kendime güveniyorsam ve bütün fiilimsilere falan hakimsem bu soruyu şöyle çözerdim ben. Ben zarf tümlecinin yani zarf fiille oluşturduğunu bilirim ve zarf fiilin eklerini bilirim. Halbuki mayışmak, makmek isim fiil ekidir.
Hmm.
Ama arak, erek, dık, dik, anmadan, meden, ecek, acak, ıp, ip, dığında, diğinde, dığında, diğinde, dığında, diğinde bunların hepsi ne ekleridir? Zarf fiil ekleridir. Yani bunların hepsinde zaten zarf tümleci görevinde kullanıldığını bilirdim.
Hmm.
O yüzden A seçeneği.
Diyoruz. Ben yapamazdım şahsen.
Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerden hangi ikisi çatı bakımından özdeştir? Çatı neydi çatı?
Ne demek?
Hatırlayalım. Şimdi çatıda öznenin Ve nesnenin yüklemle olan ilişkisine bakacaktık.
Hı hı.
Neydi? Eğer özne belliyse etken, işi yapan özne belli. Edilgen, işten etkilenen, dönüşlü, kendi kendine dönen yani eylemin ve işteş karşılıklı ve birlikte yapma anlamıydı.
Evet.
Bu öznesine göre çatıydı. Bir de nesnesine göre çatı vardı ki bunlar geçişli nesne alabilen, geçişsiz nesne alamayan, oldurgan, geçişsizi geçişli hale getiren ve ettirgen geçişlinin geçişlilik derecesini arttıran bir kısımdı bu çatı bakımından diyorsa ucu açık, her ikisine de bakacağım.
Hı hı.
Önce ağacın üzerinde kalan son yapraklar döküldü. Dökülen şey nedir?
Yaprak var.
Yapraklar. Öznesi var.
Hı hı.
Peki devam edelim. Sonra ince ve kalın dallar sallandı. Sallanan şey ne? Kalın dal. Başkası mı yapıyor bunları hep?
Yok.
İnce ve kalın dallar kendi mi sallanıyor?
Rüzgardan, rüzgarı başkası mı seviyor?
Rüzgarda. Ama bir etki, yani bir etki var.
Bir etki var tabii ki.
Bir etki var. Peki. Ağacı kesip köylülerce yakalandı. Ağacı kesip köylülerce yakalandı.
Yakalanmak başkası tarafından gene.
Başkası tarafından. Yani şurada bir edilgenlik var. Başkası tarafından.
Hı hı.
O zaman ne diyorum? Bu da mı edilgen?
Sallandı, evet.
Evet, peki. Ağacın kesilmesi benim sarsılmama neden oluyordu. Neden olmak, neden olan şey. Burada bir etkenlik söz konusu.
Hı hı.
Yuvadan uçan ördekler avcılar tarafından vuruluyordu.
Vurulmak gene edilgen.
Başkası tarafından edilgen. Peki. Ne kaldı geriye? Önce ağacın üzerinde kalan son yapraklar döküldü. Kendi kendine mi dökülüyor? Başkası tarafından mı dökülüyor? Bir etkiyle mi dökülüyor?
Ama etkiye dair bir şey söylenmemiş. Bence kendi kendine dökülüyor.
Kendi kendine dökülüyor.
E tabii parmağım düştü. Yani saçma oldu da yani. <laughs> Kalem düştü.
Kalem düştü. Başkası tarafından.
Tarafından değil. Kalem şuradan kendisi yuvarlanarak da düşebilir.
O zaman ben buna ne dedim? Etken. Peki. Çatı bakımından özdeştir diyor. Bir de nesnesine göre bakalım. Öznesinden çok çıkacak gibi gözükmüyor şu anda.
Yo, 1 ile 4 değil mi? Etken, etken, diğerleri edilgen. 1 ile 4. Ama gene de dediğinizi de inceleyelim.
Evet, inceleyelim. Özdeş de hani tekrar bir inceleyelim.
Hı hı.
Çünkü çatı, şunu anlatmaya çalıştım pardon. Çatı deyince ben ucu açık mı? Mesela öznesine göre mi nesnesine göre mi? İkisine de bakmam gerekiyor.
Hmm.
Neyi döküldü, onu döküldü? Geçişsiz.
Hı hı.
Neyi sallandı? Geçişsiz.
Hı hı.
Neyi yakalandı? Geçişsiz. Neyi neden oluyordu? Geçişsiz. Neyi vuruluyordu?
Geçişsiz.
Geçişsiz. Demek ki bunların hepsi geçişsiz. O zaman 1 ve 1 ve 4 Edirne.
4.
Kısaca hemen sağlama yapmalıyım. Peki nesne yüklem. Bakın şimdi sadece neye bakacağım o zaman? Nesneye bakacağım.
Nesne yüklem ilişkisine.
Geçişli mi geçişli mi? Ama çatı diyorsa hepsine bakacağım. Bu bahçenin güvenliğinden sorumlu kişi olduğumu belirttim. Neyi belirttim? Onu belirttim. Belirtmek, belirttim. O zaman bu geçişlidir değil mi? Nesne alabilir.
Hı hı.
Burada bulunuş nedenimi daha ayrıntılı biçimde açıklayacaktım. Neyi açıklayacaktım? Onu açıklayacaktım. Bu da geçişli.
Söylenmiş sözler kişinin kulağına vardıktan sonra yok olmuyor. Onu yok olmuyor, neyi yok olmuyor olmadı sanki.
Hı hı.
Bu geçişsiz bir eylem. Peki böyle beklenmedik bir anda yola çıkışını önce önemsemedim. Neyi önemsemedim, onu önemsemedim. Olur, geçişli. Ve tüm ömrümce yaşadıklarımı gözden geçirmeyi denedim. Neyi denedim, onu denedim. Yine olabilir. Burada dikkat etmem gereken şu, cümlenin içinde ben bu neyi, onun cevabını aramıyorum. Çünkü ben cümlenin ögelerini yapmıyorum. Sadece sorunun cevabı var mı yok mu ona bakıyorum. O zaman yanıtım Bursa.
Niye 3 ile 2'yi yer değiştirmiş? Garip araştırma.
Hangisi anlam bakımından olumsuz bir cümle örneğidir? Basit bir soru herhalde, yaparız hocam.
Sevgili öğrenciler, ben sizi hiç sevmez miyim?
Yani
Severim demek anlam bakımından olumlu.
peki.
Tatile gidince çiçekler susuz kalmış mı? Susuz kalmak yani tam olarak olumsuz diyemem. Soru cümlesi ya. O yüzden ben bunu bekleteceğim.
Hı, tamam.
Günlerce beklediğini, gözlerinin yolda kaldığını bilmiyor olamam. Biliyorum.
Bilirim.
Anahtarı kaybedince bütün gün kapıda kalmış. Kapıda kalmış yok. Bunda bir olumsuzluk yok. Bugüne kadar ne ders yapmış kalmış ne de soru çözmüş. Ne ders yapmış kalmış ne de soru çözmüş.
Bugüne kadar ne ders yapmış ne de soru çözmüş. Şunu atalım.
Bu olumsuz anlamca bu.
Evet, olumsuz. Zaten NN bağlacı cümleye ne anlamı katar?
Hı hı.
Olumsuz anlamı katar. Bu da soru cümlesi. Bunun cevabını bilmiyorum. Doğru cevabım Edirne.
Hı hı.
Peki yukarıda verilen cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İnsan yaşlandıkça türlü türlü engeller, güçlüklerle karşılaşır. Çeşitli sıkıntılara, felaketlere uğrar denilemez mi? Biçimce soru cümlesi ancak anlamca soru cümlesi değildir. Peki bakalım, biçimi hakikaten soru cümlesi. Felaketlere uğrar denilemez mi? Denilir. Sanki içinde cevabı var gibi.
Soru soruyor aslında.
Soru cümlesi değil. Bunu bekletelim bence.
Şimdi denilemez mi de soru işareti koydu diye biz buna soru cümlesi diyemiyoruz değil mi?
Diyemiyoruz. Sözde soru cümleleri diye bir şey var çünkü.
Gitmez mi? Ha gider yani. Cevabını bildiğim halde soruyorum bunu.
Mesela bunu özellikle biz öğretmenler ders anlatırken çok yaparız. Yani anladınız mı? Halbuki biz orada aslında böyle çok net bir anladık diye bir cevap beklemiyoruz. O bir şeydir yani.
Öyle değil mi?
<laughs> Bir böyle bir kontroldür. Kanalı kontrol işlevidir. Yani beni dinliyor musunuz diye.
Anladım. Yani soru cümlesi değil aslında bu.
Yani sözde soru cümlesi diye bir durum olduğu için her soru kelimesi soru barındıracak diye bir şey yok. Anlamca olumlu bir cümle mi bu? Denilebilir, denilemez. Bir kere mazmez olumsuzluk eki var ama anlamına bakıyorum.
Hı.
Denilir anlamı evet olumlu gibi. Basit yapılı bir cümle mi? Bakalım, basit yapılı. Basit yapılı bir cümle değil bu. Çünkü içinde fiilimsiler var. Birleşik yapılı bir cümle. Söylenemez bu B. Ama diğerlerine bakacağız şimdi.
Hı hı.
Öge sıralanışı özne ve yüklemden oluşur. İnsan yaşlandıkça türlü türlü engeller, güçlüklerle karşılaşır. Çeşitli sıkıntılara, felaketlere uğrar denilemez mi? Burada insan özne, geri kalanların hepsi ne olmak zorunda zaten bu soruya baktığımız zaman? Yüklem olmak zorunda.
Yüklem.
O zaman bu da söylenir. Biçimce olumsuz bir cümle. Evet, bakıyorum biçimine.
Hı hı.
Çünkü olumsuz.
Ama anlamcı olumlu.
Evet, denilir, anlamı olumlu. Yüklemi birleşik yapılı basit çekimli bir fiil biçimindedir. Yüklemi birleşik yapılı. Bakalım denilebilir, denilemez, denilebilir. Evet.
Hı hı.
Ama basit çekimli doğru. Basit çekim nedir? Sadece R, yani geniş zaman ekini almış.
Hı hı.
Edirne. Çok zor bir cümledir bu E.
Hı hı.
O zaman doğru cevap ne oldu?
Bursa.
Bursa. Evet, şimdi sorumuzu görelim. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Birinci cümle olumlu bir isim cümlesidir diye söylemiş. Bakalım, çalışmak insan için çok faydalı bir eylemdir. Ek eylemin geniş zamanı olumlu bir isim cümlesi. Birinci cümlemiz doğru. Peki ikiye bakalım. İkinci cümle bağlaçlarla bağlanmış bağlı cümle örneğidir. Hem insanın zihnini hem bedenini geliştirir. Hem hem bağlacı var. Burada bağlaç var ama bağlı cümlede şu olması gerekir arkadaşlar. İki cümleyi birbirine bağlaması gerekir.
İki yüklem gerekiyor değil mi?
Evet, iki tane, yani isim cümlesi de olabilir, fiil cümlesidir.
Hı.
Bağlaçların görevi cümleleri bağlaması. O zaman burada bağlaç var diyorum ama bağlı cümle örneği değil bu. İkinci soru söylenemez. Diğerlerine bakalım. Üçüncü cümle iç içe birleşik cümle örneğidir. İç içe birleşik cümlede şu benim için önemli. Cümle içinde bir alıntı, bir söz olması lazım ve birleşik cümle zaten bakın fiilimsiler de var içinde. Doğru. Üçüncü cümleme bakıyorum. Dördüncü cümleme bakıyorum. Dördüncü cümle birleşik yapılı olumsuz bir isim cümlesidir. Fakat günümüzde kimse çalışmaya hevesli değil. İsim cümlesi ve olumsuz. Mame çalışmaktan isim fiil, yani birleşik cümle hem birleşik hem olumsuz isim cümlesi. Son cümleye bakalım. Beşinci cümle yapı bakımından bağlı ek fiil almış isim cümlesidir. Ek fiil almış isim cümlesi peşindedir. Ek eylemin geniş zamanı. Çoğu kişi çıkarcılık peşindedir. Yine ek eylemin geniş zamanı. Bakın birinci yüklemim, ikinci yüklemim. Arada ne var? Bağlaç var. O zaman hem bağlı hem ek eylem almış bir isim cümlesi. Yanıtım Bursa.